Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaos. Bugün sizlerle beraber Contraband Police'in kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Yuri Petrov klasik uyan önümüzde sırada geçecek bir gün var falan filan bir şeyler söyledi. Ve oyunun sonuna doğru artık yaklaşıyoruz. Hani ya bu bölümde ya bir dahaki bölümde artık bilmiyorum. Herhalde finali gelecek oyunun. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Varsa bir yorumunuz aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Evet komutanım. Ben geldim komutanım. Bayağı bir mal getirmiştik ama dur bakayım belki birilerini daha yakalarız. Gelmişken hepsini arada kaktırırız. Gel. Fenerimizi de yakalım. Dayıcım geliyor. Evet durdu. Burada neyim var şimdi? Mor var, 53 var, kırık cam 2 var, pasaport var.
Atayçı.
Ya. Atayçı atayçı. Şöyle arabadan şu araba kenara doğru bir çıkabilir miyiz? Çok güzel.
Damara damara.
Şunu şöyle bir takalım size. Şunu takalım şöyle hemen size.
Sorek.
Lan size bir arkadaş daha getirdim ha. Görüyorsunuz mu? Ha? Hadi aranızda konuşun şimdi. Şimdi bakalım bu keko ne getirmiş. Tavukları da vermeyin lan, besleriz. Şimdi arka tekerlek. Ne getirmiş? Sahte para. Güzel. Hemen burada da getirmiş. Ver ver ver. Alamıyorum paraları. Ha. Buralara doğru bakalım. Aralara. Bunu aç kapat. Bunların arasında yok. Güzel. Ön koltuklarda şurada var. Çık parayı. Burada var mı? Yok. Şu açık kalsın. Altlarda matlarda sarkan. Tavana bakalım. Emin olamadım. Bir kesmek istedim tavanı. Şurada yok. Bunda var. Bunu da aldık. Bakalım arka tamponunda var mı bir şey? Yok. Karosere bakalım. Yok. Ön tekerinde var mı? Yok. Tampon. Yok. Şurada vardı. Güzel.
Şuralarda var mı? Artık eğildirttirmiyor bizi. Aralara maralara sıkıştırmadın mı lan? Sıkıştırsaydın oğlum. Alırdık. Bunların içinde bir şey yok. Şöyle. Buna içine doğru bir daha bakalım. Tamam ya, bunun işi tamam herhalde. Ha, şunlara bakalım. Bunda varmış. Burada varmış. Bunu da ver. Bir tane mi çıktı? Bakayım. Oo, fullemiş. Maxim.
Wać was idu?
Şurayı bir temizler misin yavrum be? Oh, pırıl pırıl yapmışız. 200 dolar.
Atajcie.
Ataçı ataçı. Bir çıkayım, çık bakayım ben bir geçeyim oğlum. Oo, koyacak yer bulamıyoruz vallahi ha. Şeyleri koyacak yer bulamıyoruz. Dur bakayım. Depo gerekmiyor dedik ama gerekiyormuş. Depoyu upgrade'i çekelim. Bunları şöyle güzel. Depoyu iyi doldurduk ha. Kaçakçım kaç oldu? 3. Gel bakalım. Hı hı. Ben neye baktığımı unuttum ya. O kadar kaçakçı geldi ki. 53.
Szolek.
Şolek şolek.
Szolek.
Canlı mı bu hayvan? Hı, normal bir adam geldi galiba sonunda. Tartalım. 1580. Şimdi arabadan çıkalım şöyle yana. Güzel. Hayvanın götü buraya dönük.
Ilio Sebik Sarashta?
Belgelerini ver bakayım.
Şimdi bir tane keçim var. Keçin okey. Azam. 2030 kilo. 1580. Bu araba Azam 72 ama bir daha bir bakacağım. Aynen. Lev Sokolov, Lev Sokolov, Lev Sokolov. Yaşına bakalım. 41. Geçerlilik tarihim var. Buradan da var. 08 QQ, 08 QQ, 80 WM, 80 WM. Burası da okey. Mührüne bakalım. Acaristan mührü okey. Rengi tamamdır. Ros 4541 GF. Ros 4541 GF. Tamamdır. Camlarda problem yok. Aynalarda yok. Karoserde yok. Farların marların hepsi yolunda yerinde. Evet. Şimdi. Paşam. Ad soyad doğru. Bitiş tarihi doğru. Pasaport numarası doğru. Fotoğraf doğru. Konşimento doğru. Tip doğru. Kayıt doğru. Araç ağırlığı doğru. Kaşen doğru. Belge rengi doğru. Arabanda bir arıza da yok. Bizden ne isteniyordu? 30 yaş altı Acaristan vatandaşları ülkeye giremiyor. Devrak, araç ruhsatı, teknik kontrol. Tamam. Tamam, senlik bir durum yok. Pırıl pırıl gelmişsin gibi gözüküyor. Bunu bir tarafına sokmadınız değil mi bir şey? Güzel, tamam. Seni onaylıyorum. Hadi bakalım.
Отлично.
Hadi git. Hadi bakalım Azam 72. Gel bakalım. Sıradaki kurbanım gel. Park ettin. Durdun. Güzel. 2 kırık cam, 53 pasaport. Ne getirmiş? İneği var. Tamam. Beyefendi, belgeleri alayım.
Patrich, Dobrotaj.
Bir de size aracınızın başını alayım.
Ilio hartu.
Acaristan bir ineğim var.
Ostanovka vracho
Yemelyan, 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 Yemelyan. Gerasimov, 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 Gerasimov. Tamam. SC0257YJ, SC0257YJ. Yaşına baktım 26. 30 yaşın altındasın oğlum. Araba Zagor. Ağırlık da altında. Geçerlilik tarihim var. Bu da var. Tipine baktım. Sen şuradan bir giremiyorsun. Fotoğraf, konşimento, araç tipi, kayıt numarası. Kayıt numarasına bakacağız. Kaşe şeyi. Şu doğru. Bu da doğru bence. Ama şöyle bir bakalım buna. Tamam. Şu zaten şu. Bir daha yapalım hadi. Emin olalım. Zagır 53 olduğuna da eminim. Ama bir daha bakalım. Tamam. Okey. Buralar tamam. Giriş yönetmeliklerine uymuyorsun. Arabanda kırık bir cam, ayna bilmem ne vesaire yok. Stoplarına baktım. Stopların okey. GCV 6269, GCV 6269 NY. GCV 6269 NY. Tamam. Sen sadece giriş yönetmeliklerinden dolayı gelemiyorsun ya. Senin şanssızlık olmuş.
Ataju siem rachowy.
Yani sıkarım. Var mermi yanımda, sıkarım yani. Ters ters konuşmayın. Ben seninle güzel konuşuyorum. Artistlik yapmayacaksın lan. Yersin mermi ya. İneğini vururum ha. Ne oldu? Ne oldu abi? Benim adamım bayıldı. Adamım öldü. Bu ne oldu şimdi? Novik ne oldu abi? Bu adamın hesabını kim verecek? La Maximo ne oldu buna oğlum? Dursun yolda ya. Aman ne yapayım abi, ben mi yaptım ya? Kimi arayacağız abi? Adam domalık kaldı orada ya. Baygınlık mı geçirdi? Ne oldu? Cam kırık.
Güzel. Güzel. Uğraşmadık. Arabadan çıkalım şöyle. Sizi kanun namına bir tutukluyorum. Ama o adam, bayılan adam parasını da benden mi kesecekler acaba ya? Kaç kişi oldunuz lan? 1, 2, 3, 4. Size bir kişi daha sokacağım aranıza. Sizin aranıza sokacağım şimdi, bekleyin. Bak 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 neler neler getirmiş. Şimdi bıçağı çek. Tavanda yok. Geldik koltuğa. Üstüne oturmuş bak. Burada yok. Burada da yok. Bu tarafta gözükmüyor. Bu taraflarda. Bu taraflarda da gözükmüyor. Bir tane de buradan. Arka tampon. Ver onda. O adam ne oldu? Ayaklandı mı? Oğlum bir kişi eksik mi kaldık ya? Bunda var. Bıçağım kırıldı. Ver onları da. Tamam. Maxi.
Hı? Parosko.
Sigaranı bitir de şu arabayı bir taşı ya. Eyvallah. Buradan bir kendime bıç çekeyim. İyi para gelecek buradan. Evet gel bakalım. Güzel. Neyimiz var? Bir sahte pasaport, bir 53 yaşındaki adamımız var. Şolek şolek. Şolek. Bunlarda bir şey var mı? Sen bir arabaya geri bin. Bir dakika, sen niye indin?
Belgelerini ver bana.
Nie od Sabik Saraszta?
Tartalım. 1450. Şimdi arabadan in.
O, dobar.
Tamam. Temiz çıktı ora.
Akron nurmasz minut czas.
Bunları al. Ya şimdi göndermeyeceğim. Göreceksin bir tarafını. Kendisi ayda yılda bir sınırdan geçiyor. Biz her gün buradayız. Konuşuyor bir de. Şimdi onaylı yükün. Böyle açalım. Takata takata. Başka bir şey var mı? Yok. Maxim.
Ada? At Maduro.
Bunları bir at arabaya. Teşekkür ettim canım benim. Bol 90 33 S. Bol 90 33 S. Varilla 4x4. 1450. İsmi çok uzun. Ki illa bir itlik vardır diyordum. Zaten çıktı. 3 tahıl 3 şey demişsin. 2 valiz 3 şey demişsin. Konşimenton çıkık. Yaşına bakayım. 54. Bu neydi? 53. Ulan var ya. Ulan var ya. Eşleşti. Şuna da bak. Zaten yatmaya gideceğiz. Sisteme yaptıralım.
Wać adać lišto.
Şöyle. Acaristan demişsin. Bu da eşleşmedi. Ulan hem sahte pasaportta hem şeyle bundan nasıl malzeme çıkmaz ya. Seni de içeri atsaydık. Vallahi şunlardan bir şey çıksaydı ya. Sen şimdi ne oldun? Pasaport numaran tuttu. Fotoğrafın tutuyor. Araç tipi varilla kayıt numarası tutuyor. Araç ağırlığı tutuyor. Kaşe tuttu. Giriş yönetmelikleri tuttu. Burada cam var. Burada da cam var. Bunda da var. Farların yanıyor. Lastiklerin duruyor. Tamponların duruyor. Bir ayna bir karoser eksiğim var. Bir ayna bir karoser. Tamamdır. Birader. Sana hayırlı yolculuklar diliyorum.
Ależ no oszybka!
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Kalać meno!
Gördün mü hareketi? Güzel. Ne işaretlememişiz? Kırık cam. Neredeydi acaba? Tamam, kendimle ilgileneceğim şimdi, dur. Kendimle ilgilenmeden önce iş telefonundan bir polis vanı çağıralım. Böyle güzel bir para yapalım şuradan.
Wać was idu?
Nabokov, şunları bir al.
Obaca, работа. Вас похвители одровни contraband.
Aynen. Kontrabandoları al.
А да? Оба.
Bir de şunları al.
Денная эти дураки иду ать работный лагра.
Ha? İyi misiniz lan? Tiplere bak. Hadi güle güle. Hadi Nabokov, görüşürüz. Çok kıl oldum ya. O bizim düşen asker ne oldu ya? Düşen askeri bize mi çaktılar? Bu ne? Komutan, dün ülkeye girmemi engellemekle büyük bir hata ettin. Eşim hastanede ağır durumdaydı ve ona destek olabilecek herhangi bir yakını yoktu. Bunu yanına bırakmayacağım. Artık polisliğe veda edebilirsin. Yüksek mevkilerde sana bu konuda seve seve yardımcı olacak dostlarım bulunuyor. Lan sen daha doğru düzgün şey getirmeyi bilmiyorsun. Senin dostlarını da şimdi var ya. Bunun dostum dediği de çaycı falandır ha. Heh. Alarm oldu. Bunu sıkalım. Bunu bitirelim de ondan sonra artık öbür silah komple. Kafama geldi kardeş. Oy. Şuradan şunlara da. Herkese tek atıyoruz.
Bunlar da mafya diye dolanıyor ha. Bak bak geliyorlar bak. Ulan 7 mermi 7 kill yapıyorduk. Bunu bitirdik artık. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İnin bakalım. Ne var? Bundan bende yok. Buna da gerek yok. Siz savaşın çocuklar biraz. Ben şunlar üzerinde ne var diye merak ettim. Hadi oğlum. İlla ekrana yaklaşacağız ha. Yine mi? İyi, yine geldi. Bakalım. Yanında vodkası varmış. Bunda ne var? Oğlum 2 dakika bırakın lan. Aa, patlıyor. Bence bu sınırı artık kapatmanın vakti geldi. Ekolar yandı patladı ya.
2300 daha geldi ha. Aynen. Komiser adı budu. İyi bakalım. Şu tekliği de bırakalım artık. Şurada yanımızda taşımayalım boşuna. Burada dursun. Bak bir şarjör mermi bitirmiş. Toplu mermi bitirmişiz ha. İyi artık yatabiliriz o zaman. 85 kill. Yattığımız yerde moralimizi bozdular. Canımızı sıktılar. Ne güzel yatmıştık. Dinleniyorduk ya. Ay Acaristan'ını. Arkadaşlar bu bölümün de sonu burası olsun. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bundan sonraki bölüm muhtemelen final bölümü olacak artık hissettim. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve hoşça kalın. Bay bay.